Hepinize merhaba arkadaşlar, kişisel kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle AWP Lego'da vs atacağız arkadaşlar. Yeni bir video başlasın.
Hadi bakalım.
Evet.
Bu sayılmıyor ama şey sıfır sıfırla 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 olmaz.
Neden ya?
Neyse tamam hadi.
Devam et.
Ama 1-0.
Tamam, 1-0.
CV kapalı inşallah.
Kapalı kapalı. Lan nasıl ölmedin?
<laughs> 16 canım var.
Kaç.
16. Ya.
Nice ya. Evet millet, bayağıdır video gelmiyordu.
Arkadaşlar kanala gene iyi gitmeye başladı. Allah razı olsun sizden.
Bayağıdır video gelmiyordu. Abi sen nasıl ölmüyorsun acaba? Kafayı yiyeceğim. Korktum.
Ah. AWP Lego'yu nasıl yapıyorlar acaba şu haritayı?
Bilmiyorum ki.
Evet, pingimiz hayırlı olsun.
<laughs> Ben şu an olduğum yerde duruyorum ama.
Ping var baksana. Senden. Senin internet çok kötü.
Ben de alakası yok oğlum.
Yo, sen Surf'te bana atıyordun. <laughs>
Yakışırım senin gibi delikanlıya.
Lan senin şeyin. Lan şey abi Desert Eagle'ını alacaktım.
Gel bakalım yakışıklı.
Ertuğrul'un Leş server şu an benim serverım daha iyiydi.
Ne oraya geldin lan sen oraya? Tü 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 tü.
3
4-2.
3 2 3 2.
Tamam 3-2.
Ben Mustafa Erol'u ne kadar almıştım ya? 30 kuruşa mı almıştım? 20 kuruşa mı almıştım?
Pahalandı değil mi?
Ne kadar şu an? Satayım.
Bilmiyorum ki. Ne kadar? 80 var mıdır?
Ha, 80 lira.
Yok lan, 80 kuruş. Bu ne, minimal bir mi?
80 kuruş olursa. Efendim?
Ne yani bu şey? Minimal bir falan mı?
Baksana şuna, az açılmış. Dur bir dur dur.
Tamam, bende var şu an.
Açayım.
Bende var şu an. Başla VS'ye.
Ne kadar eder o?
Bilmiyorum. Büyük ihtimalle görevde kullanılmış gibi gözüküyor. Oğlum az aşınmış olsa bu kadar fazla lekesi olmazdı. Millet bu tür videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar rekabetçi banım bitti.
Aynen, rekabetçi videosu gelecek.
Ama Ertuğrul hack açtığı için şu an
Ney? Hack mi?
evet.
Ben doğuştan hack'im bebeğim.
Arkadaşlar PD videoları gelsin mi de onu soracaktım.
Aynen, Payday. Ama sadece Asaf çekebilir yalnız benim bilgisayar. Biraz fazla kasıyor derken. Abi nasıl vuramıyorum ben seni? <sighs> Güzel. Bir el daha hemen. Hemen bir el daha.
Dur bakayım, Counter Terrorism.
Sen City geç. City'ye geçeyim.
Niye?
Abi çabuk City geç. Çabuk geç.
Nereye geçiyordu lan?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Duracağız.
Dur. Reset atayım bir. Let's do this.
Bir dakika. Restarttın. CVH'si kapatmadın.
Ne?
Vay.
Ay yamuluyorsun lan.
Evet CVH'si kapatmadı.
Switch'i kapatman derken. Kapattım ya gerizekalı, chat'e bak. Kör müsün?
Aha. Dur bakacağım dur.
Bak. Allah Allah. Gözükmüyor mu sende?
Yok. Yok.
Kapattım oğlum. SS atarım hatta istersen.
Tamam atarsın.
Tamam. Oyundan sonra atarım. Sıkıntı yok. Dur alayım SS'ini.
Tamam. Oy.
Aldım. Çok easy oluyor ya. Azıcık oyna anasını satayım.
Al.
<laughs> Oğlum leş gibi oynuyorsun lan. Neden böyle oynuyorsun?
Bir haftadır oynamıyorum.
Doğru. Senin reklam vardı ama. Oo, noskop denedim ama.
Lan bir kilo alsam öyle güzel sözüm var ki.
Ha?
Bir kilo alsam öyle güzel bir sözüm var ki.
Ne yapacağım? Nasıl şimdi korktum.
Ya vallahi delireceğim ya.
<laughs> Easy peasy bebeğim. Oğlum tek mermiyle oyun bitiriyorum, şaka mı bu? Bebeğim. Bir şey diyeceğim, 7-0 falan biterse. <laughs>
Benim bayağı alışma yapmam lazım.
Bence de hocam. Atacağım mı videoyu? Zaten bu son el. Bu arada beyler videoyu saat 3'te çekiyoruz hani. Uf. Uf, içinden geçti mermi, hissettim. 8-0 oldu.
Niye bitmiyor ki şimdi bu?
Anlamadım ki ben de.
Şimdi comeback atamam ama.
Easy. Atarsan sana CSGO çarımdaki bütün envanterimi ve CSGO'yu vereceğim. Hatta Steam'imi vereceğim direkt.
Lan toplasan da iki tane envanterde silah var. Skin işte.
Lan! Uf! Efsane vurdum be.
Efsane vuruşlar. Sadece Ertuğrul Usta.
9-0, what the fuck? Kaçta bitiyor bu ya?
Bir dakika dur. Ya. Ay. Alttan bu videoyu ben çekmemişim ya.
<laughs> Harbiden ha.
Oraya gittim nereden aldım?
Gerizekalı ses kasıyorum.
Hı hı. Dur bakayım. Dur dur.
Tın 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 tın. Ne zaman bitecek bu ya?
Bir de böyle.
Neresin lan? Aha ağzına sıçtı lan. Du, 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 du.
Gel galiba. Gel bu son el galiba bıçak vs bıçak yapalım.
No no no.
Niye korkuyor musun?
Evet.
Bebiş.
<laughs> Videoyu bitiriyorum. Evet millet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.